Merhaba arkadaşlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber PUBG Mobile Lite'da eğlenceli bir maç atmaya çalışacağız. İnşallah winner alacağımız bir maç atmaya çalışacağız. Öncelikle şu an yeni aldığım kulaklıkla oynuyorum. Eğer izlemediyseniz kanalda videosu var. O çok güzel bir kulaklık, yani şu an sesini ondan duyuyorsunuz. İnşallah güzel geliyor ses de. Tahmin ettiğim gibi. Evet. Bu arada oyuna girdiğimden beri ilk maçım. Yani daha ısınma ısınma hiçbir şey yok. Direkt girdim, başlattım kaydı. Bakalım nasıl olacak bu maç bizim için. Evet, silahsız olacağı belli oldu. Silah yok. O taraftan adam geliyor. Neyse. Silah yok. Ne edeceğiz adama? Ha, kırmızı evde adam var. Bir de silah yok herhalde. Şu parlaklığı da artıralım da. Bu arada arkadaşlar daha iyi bir program varsa söyleyebilirsiniz. Ekran kaydı ve video için falan. Ben internette pek bulamadım da. Varsa bildiğiniz program önerirseniz yorumlar kısmında sevinirim. Bakalım neredeler. Bizon. İdare eder. Bu hiç iyi olmadı. Gerçek adam mı oradaki, bot mu? Gerçek gibi sıkıyor ama. Gerçekmiş. Oo, S12 varmış. Allah kahretmesin. Az kalsın ölüme gidiyorduk ha. Kim oraya gidebilirdik valla. Önce kit basalım. Canımız bir fırlansın. Yalnız oyun çok güzel başladı benim için ya. Ses kastım daha iyi oluyormuş oyun, onu fark ettim. Uzun zamandır kulaklıkla oynamıyordum. Şu gerçek adam bu arada, bot değil. Evet, sağ taraftan araba geliyor. Takım oyunu oynuyorlar herhalde.
Korktum. Bak oradan gidiyordu. Bir 416 varsa alırım hocam. Dilenci değilim, varsa 416'nız. Güzel. Dikeyimiz falan da almışız. Kar 98 alsak mı ki ya? Yok ya. Alsak mı? Almayalım. Almayacağım. Bunu burada biz daha çok 416 kullandığımız için kompansatör silah sekmesini engelliyor. Yani çok iyi bir parça benim için. Sis bombası da al. Normalde bomba kullanmam ama alışmam lazım artık bomba kullanmaya. Araba. Bot da herhalde de ben niye vuramadım 2 saat? Mesela o. Gerçek adam gitti bir tane arabayla. Durdu bir yerde o, neyse. Bırakalım, o bizi bulur. MS'imiz de iyi şu an. 76. Rahat güzel bir MS'imiz var. Susturucu muydu? Vallahi susturucu. Tak. Kompansatör tak. Şöyle güzel. Susturucu önce çok iyi bir şey. Özellikle tekli maçlarda. Susturucu var ya. Susturucu efsane bir şey. Mümkün olduğunda saklanarak gidin oyunda bu arada. Tekli maçta özellikle. Yani siz adam görün ama adam sizi görmesin. Ona göre oynayın. Buradan silah sesleri geldi. Kesin adam var da. Ölmeyiz inşallah. Aa, araba, adam burada durmuş. Çatıda.
Panikletti. Panikledi. Ben onun aşağıları görmedim bu arada. Bunda ne var? Of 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 of. Güzel gidiyoruz bence maçta ya şu anlık. Abi her yerden kar 98 diyor, bir işaret falan mı bana acaba? Al al diye böyle <laughs> sürekli oyun karşıma atıyor silahları. Evet, burada adam var. Bot gibi duruyor ama ne olur ne olmaz. Gördüm. O da beni gördü mü? Önce cam basacağız. Neden? Ölmemek için. Oh, çok gergin gidiyor oyun ya. Ben niye bu kadar gerildim? Bunu at. Üçü buna takalım ya. Bomba var mı bunda bomba? Bomba bunda da yok. Ha yok, sis bombası var. Ben sis bombası var zaten. Bana patlayıcı lazım, patlayıcı. TNT'leri gidin, TNT'leri. Nerede bu TNT'ler? Yok mu ya bir TNT? Alalım. Etraf bombalayalım. Burada paramparça olmuş bir araba var. Ama hiç hareket etmemiş. Adam sıkmış büyük ihtimalle. Ayak sesi falan almadım. Temiz. Buraya drop düşüyor. Adam var mıdır ki? Bence kesen vardır illa bir tane. Bak burada araba var çünkü. Ay yanlış görmüşüm, pardon. <laughs> Pardon.
Aa, elim kaydı. Abo, S12 çektiler. S12 diyorum ya, roket pardon, RPG. RPG çekti adam beyler, dalın. Ver lan şu silah, arabayı. Burada savaşıldı. Buralarda bir yerde. Örnek. Ben bir can basayım da öleceğim artık, ayıp ediyorum yani. Ben daha demin de can basmayı unuttum. Vallahi benim kafa dalmış ya. Ama oyun çok güzel gidiyor benim için. Benim açımdan. 11 kill'le güzel gidiyoruz yani. Yapar mıyız bu 16 falan? Yapamayız. Nereye yapıyoruz? Benim de matematik. Şaka şaka. Kaç kişi oldu da bakmıyorum genellikle. Baktım uğursuzluk geliyor. Bu saatten sonra 2x ile oynayacağız. Neden? Daha iyi adam öldürebiliyorsun. Dürbünün x'i ne kadar azsa o kadar daha az seker silah. Ya o etkiyi verir. Bir de tabi hassasiyet ayarları falan da iyiyse hiçbir şey olmaz oyunda. Ölmezsiniz ya kolay kolay. Tabi iyi oynayabiliyorsanız o ayrı bir şey de. Bunu kime kaptırdık acaba drop'u? Burada birisi yardırmış. S12 çekti o değil mi? Ben yanlış duymadım. S12 çekmiş. Adamı görememek benim suçum mu? Hiç görmüyorum çünkü. Bir gram gözükmüyor. Neyse suyun alttan devam ki. Bu arada 3. seviye yeleğimiz paramparça. Koruyuculuk kaç kalmış? 106 koruyuculuk kalmış. Bitmiş. Yeleğimiz delmişler, paramparça pinçik etmişler. Hava al, hava al, hava al.
O alan dışında mıydı? Doğru görmüşüm. Orada, orada. Bir de buradan sıkıyordu. Abi yelek paramparça oldu. Bir gram yelek kalmadı üstümüzde. O beni gördü de. Ya da ben onu gördüm. Ha, ya gördüm yani tam ileride 330 yönünde çıktı kafa. Aha. Beni arıyor şu an o. Biliyor taktiği. Taktik biliyor adam. Adam taktik biliyor. Fake sis mi attı bilerek mi attı ondan emin değilim yalnız. S12 var, yakın mesafe giremem ki ben ona. Ama yakın mesafe girersem o bana girebilir yani, öyle bir risk var. Aha, sisin ortasında. Ve bitti. Ve bitti. Çok temiz bir şekilde bitti. Böyle ve daha güzel videoların devamı için kanalıma abone olup videomu beğenirseniz sevinirim arkadaşlar. Hoşça kalın.